Cam var sırtında adamın.
Yakalandım, yakalandım.
Lan lan gel, yardım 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 yardım.
Ne, düştün mü? Ne oldu?
Yardım ulan yardım.
Charger!
Help. Lan helpsenize. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Biri beni öldürüyor mu? Kanka benim elimdeki minigun yok.
E kanki eğlenmene mi?
Elimde minigun vardı benim.
So this Under the River tour, who, uh, who wants to bet that this is gonna be filthy?
Açıyorum kapıyı.
Oh, come on, man.
Aç kardeşim.
You ain't afraid of a little dirt, are you?
Silah değiştireyim bir saniye.
Coach, a germ just wiped out the whole planet, so yes.
Yok lan, varmış benim silahım, duruyor. Oğlum bu silah sonsuz mu lan? Yoksa şey var mı? Sınırı var mı?
Up the stairs. Don't be shooting me.
Of. Kanka yakına yaklaşınca ne kadar gerçekçi oluyorlar.
Evet, evet. Uy, burası fena. Fena kalabalık.
Abi ben bu silahtan sonsuz istiyorum lütfen ya.
Oh, stop shooting me. Hey, I'm reloading.
Oğlum dokunduğum gibi ölüyor herkes ha.
Reloading.
Herkes
I got
Burası çok gerçekçi
tek yiyor.
that one, that one.
ya.
Hell, I got most of these.
Efendim kanki?
Burası bu bölüm bayağı gerçekçi.
Değil mi? Abi nedense böyle üç boyutun dibine kadar vurmuş gibi hissettim.
Evet.
Spitter mı lan şu?
Get into the pool hall.
O ne? O ne?
Kardeşim şurayı yaktım, haberin olsun.
Ellis, come on, man.
Başka bir girişi var mı oranın?
O zıplayan, zıplayan, zıplayan.
Var. Fark ettim.
Jockey!
Nerede, nerede o? Gören var mı?
Gördüm ve öldürdüm kardeşim. Ses kastım.
Süpersin, süpersin.
Zıplayanın sesini kastım. Buradayım. Neredeyim? Lan birisi bana vuruyor. Kanki arkasındayım oranın.
Oy. Abi önüme geçiyorsun sonra kim
Young, stop that shit.
Ay özür, özür dilerim kanka.
vurdu beni diyor.
Özür dilerim.
Reload.
<chuckles>
Ha, özür dilerim kanka.
Grenade!
Molotof almak için.
Streets all tore up.
Ohohoho. <chuckles>
Reloading.
Adrenaline shot here.
Adrenalin. Adrenalin kanka, adrenalin hap hap var. Almak ister misin?
Kanka burası şey bataklık.
Spitter around.
Hatırlıyor musun bataklığı?
Hayır. Hayır. Burası bataklık olmasın.
E, bataklık dedim pardon pardon.
Hayır.
Burası burası değil şey şey pardon.
I'm a reload.
Burası olmasın abi orası.
Kana kanalizasyon kanalizasyon olan dedim.
Oraya daha olmalı abi lütfen ya. Bataklığa ben şu an giremem yani hani şu an öyle bir yürek yok.
Evet, evet, evet. <chuckles>
O gün öyle bir yürek, yürek vardı kardeşim.
Şey yani.
O gün o yürek bitti yani hani. Bataklığa başkasını çağır kardeşim.
Taze bir
<laughs> Bataklıkta ben yokum.
That zombie's carrying something.
Bataklık neydi arkadaş ya?
Efsane.
Shooting me.
Ellis, I'll take that gun away from you.
Öler misin? Öler, öldün. Güzel.
Lan.
O ne?
Watch out!
Lan Charger.
Kanki. Ölüyorum.
Lan oradan çıkılıyormuş ya işte. Dümdüz.
Through this building.
İşte biz de yeni fark ettik kanki.
Ulan var ya. Oradan yol molu var mı?
Ha buradan gelin buradan. Gelin buraya, buraya gelin buraya. Buraya buraya.
Boomer ahead.
Patlayan kaç kaç.
Etkilenmedim kanka, çok iyi.
Weapons here!
Silah güzel.
Ses var abi.
Upstairs, everybody.
Uuu.
Mm, Ellis, damn it, it's smoking.
Let it all burn. Ben de dahil.
Ay, burası ne?
Burada kim ölmüş oğlum?
Fire bullet here.
Uy.
Reload.
Hunter!
Aklımı aldı.
Reloading.
Hangi sandık? Oo. Pusula hırsız olduk kardeşim. A K.
I got the assault rifle.
Hangi yerde A K var?
Throwing the Molotov.
Oy. Alırım.
Oğlum üstüme atladı lan.
I'll snipe.
Şerefsiz. Kardeşim buradaki molotof sonsuz mu acaba?
Stop moving so I can heal you.
Düşünüyorum.
Muhtemelen.
Oh, yeah.
Muhtemelen.
Kanki şunu
Yeah.
Ne yapıyoruz abi?
kim basar ya? Kimin üzerinde can yok? Efendim?
Hmm. Bende var, can, can var.
Tamam dur abi ben alayım şey basayım.
Bad time for a smoker.
Deploying fire bullets.
Ha bak buradan karşıya geçeceğiz. Gel gel. Bu pencereden çık.
Dur ben canımı alayım.
I'm grabbing some
Hoppa. Gel
Well,
first aid.
kanka
Şunu
all right.
bas.
vurabilir miyim? Oy.
Yan.
Kanka ben şu şeyi tazeleyeyim keli silahı.
Ateşli silahı al ha. Bıraktım oraya. Bir tane daha zula buldum. Ha burada da hep şey var lan. İhtiyacım var mı? Yok. Ama yine de alacağım.
All right.
Geçtin mi sen karşıya?
That hit the spot.
Geçtim kanka. Oo güzel. Yerdeki bombarı öldürdüm.
Grabbing the bile jar.
Güzel.
Güzel güzel. Her şey çok iyi.
I'm a reload.
Tours in the jazz club. Burning shit coming!
Bu ne?
Lan ne oluyor?
Shit!
Let's get out.
That long neck bitch hit me.
Spitter'ı ben vuramadım mı ya? Kanki yerde molotof var da. Bak şöyle bir şey yapayım.
Reloading.
Heads
Lan ne oluyor? Yardım yardım. Help help help. Mus Tolga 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 Tolga.
Oha! Nereden çekti seni?
Oğlum ölüyordum.
Nereden çekti seni?
Nereden bileyim ya? Şerefsiz.
Hell's here.
Kanka burası fena.
Ah, shit. Need a hand.
Lan yine lan kurtarın kurtarın.
Bail your ass out of this mess.
Oğlum çok güzel plan yapmıştım var ya. Hepsini tek bir yere çekip orada bomba patlatacak.
Thanks, Nick. You all right.
Kanka aşağı iniyoruz buradan muhtemelen.
Tamam. Hap aldın mı kankim? Hap var burada.
Gel bur Yok.
You got pills?
Ben aşağı indim kanka, bu video bitmeyecek. <chuckles>
Kanki aşağı nereden indin? Aynı yerden inmişizdir umarım.
Vurdular, vurdular, vurdular. O ne? O ne? O ne? O sesler nereden geliyor?
Watch out!
Kanki sen neredesin? Doğru yerde olan sen misin ben miyim?
Bilmiyorum da kanka bayağı eğlenceli burası.
Allah Allah.
Reloading.
Allah Allah.
Kanka yalnız kaldım burada.
Kanki oraya gelmeli miyim? Orası doğru yol mu? Anlamadım ki şu an.
Yok yok tamam, indim aşağıya.
Spit up!
O ses neydi ya? Kedi sesi gibi.
Bilmiyorum. Spitter olabilir. Bir ciyaklama duydum ondan.
He.
Spitter aga. Ciyakladı. Lan ne oluyor?
Ee?
Birisi bana sıkıyor.
Oha nasıl vuramadım lan?
Damn, Michelle, nice.
Oh.
Allah Allah.
İkinci safe house'a varalım mı artık ya? Lütfen ya.
Zıplayacak, kaç kaç.
Man, I swear to God, you can't shoot worth shit.
Buradan gitsek mi? Şu merdiven de var kanka. Hangisinden gitsek?
Oy.
Korku filminde miyiz oğlum?
Boy, quit pointing that thing my way.
Safe house'a geldik değil mi sonunda?
Kanki. Safe house mı arası?
Yok değilmiş.
Ucu safe house olabilir ya.
Zıplayan sesi lan.
Lan. Jockey mi o?
Korkudan silah oğlum.
For a man to be written like that.
Yakalandım demeden kurtarırım oğlum seni.
Adam ya.
Kanki şurada bir merdiven var, orada bir şey olabilir.
Spitter var.
Dur kardeşim, ufak bir işim var. Yonun lan, yonun yonun.
Mm. Reloading.
Siz orada ne yapıyorsunuz lan? Buradan merdiven var hala, oraya bakmadım ben ya. Bir saniye. Şu merdivene bakmadan dönesim yok hiç.
Bir ses geliyor.
Aklımda kalıyor oğlum yoksa. Lan merdiven nerede? Hah. Hiçbir şey.
Kanka ben bir sağlık bassam mı ya?
Lan hiçbir şey yokmuş merdivenin arkasında. <laughs> İki saattir merdiven mermiden merdiven diyorum. Çıktım, hiçbir şey yokmuş abi ucunda.
Uy, Charger yakaladı. Aldı Charger aldı.
Kanki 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 geldim kanki geldim.
Oğlum kurtarsanıza. Ben sağlık basıyorum kanka.
Oğlum yokum ki.
Weapon.
Olsam kurtaracağım.
Sağlık bastım. Bayağı azaldı çünkü.
Oh, yeah.
Bas kankim, benim de az. Benden basayım bir tane.
Shit, gotta heal my ass.
All good now.
Bu adamların dediklerini de bloklayacak mıyız kardeşim?
Hayır tabii ki.
Ha.
Guess this shit's old, huh?
Oh.
Geliyorsunuz mu?
But
Geliyorum kankim.
Guns!
Uy.
Oğlum çok keyifli lan böyle.
Evet, evet.
Take that zombie out!
Cam var lan. Adamda cam var.
Zıplayan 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 götürüyor beni.
Oh, hell no, boy. Don't you be shooting me.
Smoker.
not sure why. I thought there'd be a couple rides at least.
Phase two coming in twenty ten? Shit, phase one ain't done.
Reload.
Bu bölüm ilke göre çok daha iyi abi.
Bitter good.
Değil mi? Keyifliydi ya, ben bayağı keyif alıyorum. İlk bölümde güzeldi ama böyle çok hareketli abi. Çok böyle şey yani.
Kanka aşağı gel.
Burada ne yapıyoruz? Burası geldiğimiz yermiş oğlum burası.
Zemin, zemin kata iniyoruz zemin.
Reloading.
Kusmuk var aldım.
Zindan zindan gibi bir yer.
This is gonna be fun.
Tamam kankim şu ne?
Kanalizasyonlara geldik işte ya.
Ha, cam buldum lan. O adamı öldürmüşüz. Ben orada bir durmadım.
Geliyorsunuz mu?
Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim.
Kanki, ben indim kanka. Tek başımayım.
Hiç merak etme kardeşim, oradayım.
All right, let's keep moving.
Nereden gidelim? Bu bölüm de çok iyi ya.
Oh man, I found a candy bar.
Burada.
Oh, you hear that whistle?
Nerede?
Lights off.
Hatırlamıyorum kanki.
Nereden çıkıyorduk ki? Cadı sesi var.
Burada merdiven görüyorum.
Cadı sesi var.
Buldum kanki, gel. Bulamamışım kanki.
Geldim geldim. Aa, oy.
Sanki, sanki bir merdiven vardı böyle ama böyle çelik merdiven yukarıdan aşağı doğru.
Hayır.
Arayacağız vallahi kanka. Aa buldum, gel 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 gel.
Buldun mu?
Şey e, Tolga gel.
Everyone, up there!
Yakalanacağım galiba.
Yakalanma oğlum.
Yok yok.
Gel.
Kanka mermim kalmamış galiba benim ya.
Vallahi buralarda bir yerde safe house var sanki kanka.
Tribe girdim.
Safe house mu? Safe house mu? Değil. Can var lan.
Grabbing the gun.
Cadı var ki. Daha cadı var. Kanka yanlışlıkla silah aldım ya.
Kardeşim cadıyı da tek başıma indirmedim demem bu silah sayesinde. Gelsene kanka bu sayı gelsene gelsene bu silahı sen kullan gel.
Helal be.
Gel kanka gel, çok güzel silah.
O kele yok yok iyi. Elimdeki iyi. Ya yakalandım. Gelin şuraya. Gelin. Gelin. Ölüyorum. Ölüyorum.
Target!
Gonna get noisy.
Benim şey silah iyi kanka ya. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman kanki. Seversin diye dedim.
Oğlum sağ olmadı ya.
Sağlık, bende can var, gel. Basayım sana.
Basıyorum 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 basıyorum.
Open. Let's go.
Ben yerden buldum çünkü bir tane.
Hadi bakalım.
Ammo here.
Yakalandım yine. Abi bu ne? <chuckles>
Neredesin oğlum?
Oradayım.
Seni nereden yakalıyorlar? Bizi niye yakalamıyorlar? Elimdeki silahı bitirmeye çalışıyorum ben de.
Evet evet. Ammo var nasıl olsa.
Bitsin ki hemen alayım. Bitiyor çünkü bu.
Nereden geliyorlar?
Yerden geliyorlar vallahi kanka. Kaç kaldı? on mermi. Salla git ya. Güzel, tamam. Eski silahı geri alayım.
Reloading.
Yoksa bu silah bitiyor abi. Dızlak gibi kalıyorsun. Dazlak gibi kalıyorsun ortada.
We got guns.
Lan ne bu? Karşıda cam var ama gerek yok herhalde.
Hadi inelim artık.
Ha.
Don't stop, people.
Abi nasıl gerek yok? Ben alayım onu.
Al kanka.
Yedek bulunsun. Bulunsun yedek.
Bulunsun kanka.
Evet. Geliyorum, bekleyin.
Keep running. That alarm ain't going off.
Benim can dolu ya, uğraşasım gelmedi kanka o yüzden.
Burada sağlam bir action dönüyor diye hatırlıyorum.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Biri beni öldürüyor mu? Yok.
Kanka bilmiyorum da senin sağlık bayağı azaldı ya.
Kusmuk yedim ya.
Boy, quit pointing that thing my way.
Benim sağlık önemli değil çok ya. Canım var. Nereden gideceğiz abi? Bir yerin açılması lazım.
Oğlum beni niye vuruyorsunuz ya? Ama daha bu bitmeyecek yani kolay kolay.
Bulursak kanka ama atlatırız ya. Bulursak hani karaya geçersek biraz daha güvenli olur. Aa merdiven burada ya işte. Nasıl görmedik oğlum biz merdiveni? Gel kanki gel. Merdiveni nasıl görmedik ya?
Dur, dur akın bitsin.
Reloading.
Abi karanlık yani, öyle çok kolay görünmüyor ki.
Doğru tabi ama yani dibimizdeymiş.
That is some slow ass shit.
Ha. Koşun. Kaçın.
Girsenize.
Spitter. Öldürüldü.
That zombie. You do know you shoot me, right?
Aa canlı adam var.
Canlı adam derken.
Cam var sırtında adamın.
Yakalandım yakalandım.
Lan lan gel, yardım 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 yardım.
Ne, düştün mü, ne oldu?
Yardım ulan yardım.
Charger.
Hay. Lan helpsenize.
Oğlum ya aldık ya.
Ha fark etmedim.
Hap var. Hap attım abi.
Reloading!
That'll keep me tough.
Armor görevi görürsün bey. Tamam, buraya geldik değil mi kankim?
Reload.
Buraya geldik.
Watch out!
Hı.
Şimdi burada yolumuzu bulacağız.
Keep moving!
doksan dokuz mermi.
Bende kaç var? doksan beş artı otuz dört.
Benim direkt doksan dokuz. <laughs> O kadar bile yok.
Kanka çok uzaktan boşa sıkma ya bence. Çünkü birazdan çok büyük sıkıntı yaşayacağız.
Olabilir kanka, evet. O, oğlum bomba yok mu ya? Tolga sende vardır bomba ya.
Yok.
Kullan oğlum bombanı. Nasıl yok?
Yok kanka yok.
Nasıl yok?
Vallahi baktım şimdi baktım yok.
Elimde melee weapon olsaydı, yakın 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 silah olsaydı çok güzel olurdu kanka var ya.
Come on, let's get out of this sewer.
Hap var.
Pills here.
Aha. Can var kanka. Benim cana ihtiyacım var mı? Var kanka.
Al. Tamam.
Give me a minute. Gotta heal.
Evet.
Okay. Charger!
That's what I'm talking about.
I'm a reload. That's better.
Kardeşim yemin ederim bulduk ha.
Oy!
Ah, got it.
İzin verir miyiz lan? Oğlum ne yorucuydu be.
Abi ikisi de bende. A, safe house gel gel gel.
Safe room, and it's dry.
Safe house.
Ne yorucuydu be abi ya.
Oh be.
Quit screwing around. Close the door.
Vallahi güzeldi ama be zevkliydi.
Vallahi.
Man, that bridge's got to be close.
Bakalım skorlar nasıl? iki yüz kırk üç. Evet, bu sefer yakalamışım. Genel savunmada yukarıdayız.
Yapıyorsun be.
Cadı avcısı. Çünkü cadıyı ben gördüm.
<chuckles>
Cadıyı ben gördüm. Ha, kim görürse oğlum bu arada.
Tek başına aldın ya. Tek başına aldın gerçekten.
Kanka elime o silahı aldım ya.
Helal olsun.
Yemin ederim kendime nasıl güvendim biliyor musun? Cadının üstüne üstüne yürüdüm valla.
<chuckles>
Lan katana!
Evet.
Katana! Katana! Yemin ederim katana. Allah'ıma kitabıma katana.
Hey, Ellis, you ready to meet that Zoe?
Hop aldım.